Bunu size sormuştum ama birazcık daha altını çizmek istiyorum bu dönemde. Yani herkes bir Ekrem İmamoğlu'na kayyum gelebilir, kayyum atanabilir. Gerçi ben bunu kendisine yayında sordum. O da dedi ki 2019 yerel seçimlerinde Haziran ayında bir referandum yapıldı Şirin Hanım. Ve halk bu referandumun sonucunu gösterdi 800 bin oyla. Dolayısıyla bu saatten sonra kayyum manyum imkanı ben yani görmüyorum. Tam bu cümleyi söylemedi ama yine de bu kulislerde konuşulan ihtimallerden biri. Bu ihtimallerden biri olduğu için midir ki sorusunu da soruyor herkes. Bir anda bu yolsuzluk dosyaları bir ön almak için ortaya çıktı. Bu konuda birazcık açabilir misiniz yine?
Bence kanunun gereği neyse o yapılmalı zaten. Şimdi kamu belediye başkanları devlet yapısı içerisinde kamu yöneticileridir. Unutulmaması lazım. Yani valinin rakibi değildir belediye başkanı. O da bir kamu otoritesidir. Vali nasıl yolsuzlukları tespitle yükümlüyse devlet içerisinde yerel yönetici de aynı şekilde yükümlüdür. Dolayısıyla burada zaten yapılması gereken şey yapılıyor. Bir kere şöyle bir şey var. Ekrem Bey'e kayyum atanması imkansız mıdır? Çok rasyonel hareket edemeyen ve ortak aklı işletemeyen bu iktidar tarafından böyle bir şey yapılabilir. Bir ihtimal dahilindedir ama bunu toplum bunun cezasını keser. Net bir şekilde keser. Atanmışların seçilmişleri çalıştırmadığı algısı oluştuğunda bir sonraki seçimde ne olduğunu hatırlayalım. Recep Tayyip Erdoğan'ı yargı kıskaç içerisine almıştı ve siyasal kariyeri bunun üzerine kuruldu ve sonra bunu unuttu. Yani kendi mağduriyetini unutup başkalarını mağdur eder pozisyona düşerse toplum bunu çok iyi görür diye düşünüyorum. Şöyle bir durum var. Bakın, verdiğiniz oy ve vergi size yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar olarak geri dönerse burada artık çok ciddi bir sıkıntı var. Toplum bunu görüyor. Bakın 3Y'den bahsediyordu AKP iktidara geldiğinde, değil mi? Yolsuzluk varsa bunun konuşulmama, bu yoksulluğu getirir. Yani Türkiye'de bir kere çalışabilir nüfusun yarısından daha azı çalışıyor. Yani üretim diye bir şey yok Türkiye'de. Kendimizi kandırmayalım. Yani böbürlenmeyelim. Olumlu taraflarımızı olumlayalım ama olumsuz tarafımız şu. Türkiye'de bir üretim ekonomisi yok. Dolayısıyla pasta büyümüyor. Artı bu büyümeyen pastaya çullananlar var. Yani eşitsizlik inanılmaz derecede. Mutlak yoksulluk da var Türkiye'de, göreli yoksulluk da var. Dolayısıyla yolsuzluğun olduğu yerde yoksulluk oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunların konuşulmasını istemiyorsanız da yasaklar geliyor. Tam da muhalefet bloku CHP başta olmak üzere demokrasi derken soyut bir kavramı talep etmiyor. Türkiye gibi bir yerde kalkınmanın anahtarı da demokrasidir.
Yolsuzluklardan, yasaklardan ve her türlü yoksulluk ortamından kurtulmanın anahtarı da demokrasidir. Türkiye gibi bir bağlamda, burası Rusya değil, Çin değil, İran değil, doğalgazı, petrolü yok. Demokrasi demek ekmek demektir. Ve muhalefet de bu bağlantıyı kuruyor. Yani pazar yerinde geziyorsunuz, insanlar gayet iyi anlıyor. Yani bunun bir mesele daha ekleyeyim bir cümle.
Hayır, bununla ilgili ben bir araya gireyim.
Bütün bunları tabii lütfen.
Ay, bununla ilgili soracağım çünkü. Mesela şöyle yorumlar geldi hep. Ya Türkiye'de bu aslında işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin, HDP'nin son dönemde Deva Partisi de bu konuda çok fazla açıklama yapıyor. Bir miktar Gelecek ve İYİ Parti de aynı şekilde. İşte Gelecek, reform, demokrasi, insan hakları, ya bunlarla seçmenin çok fazla alakası yok. Yani bu kadar pandeminin ortasında hala seçmen beni bu sıkıntıdan kim kurtarır diye bakıyor. Demokrasi en son dertlerinden bir tanesi. Bakıyor bir ekipleri var mı? Geleceği bana kim sağlar? Bu ekonomik krizden beni kim çıkartır? Dolayısıyla buralarda Millet İttifakı'nın demokrasi vurgusu gereksiz ve zamansız. Bu görüşe katılır mısınız?
Hayır, kesinlikle bu doğru değil. Türkiye'de 1950'lerden bu yana, hatta 1876'dan bu yana meclis var, iyi kötü seçimler var. Ekrem Bey'in ikinci defa seçilmesinde hiç kendisine siyaseten yakın olmayanlar ama en göz bebeğimiz olan seçim mekanizmasını kurtarmak için Ekrem Bey'e oy verenler vardı. Yani insanlar şunu gördü, bizde katılım kanalları fazla değildir. İnsanlar seçime giderler, ondan sonra çok denetlemezler. Seçimler çok önemlidir. Dolayısıyla seçim mekanizmasına son derece yoğun bir şekilde sahip çıktı insanlar. Demokrasinin kaybının ekonomik kriz getirdiğini de çok iyi görüyorlar. Ben zaten basit bir formül koyuyorum. Demokrasi krizi derinleşti Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle. Ardından devlet yani yönetilemezlik krizi derinleşti. Peşinden dünya konjonktürü tam tersi olduğu halde Türkiye'de ekonomik kriz geldi. Şimdi bu bağlantıyı insanlar görmüyor mu? İnsanları da hafife almamak gerekiyor. Dolayısıyla bu bağlantı aslında sokakta kuruluyor. Tam da bu nedenle aslında insanlar yerel iktidarı değiştirirken bir başka iktidar seçeneğine oy verdiler. 2-3 şeye de oy verdiler. Bir kere kamu ahlakı talep ediyor insanlar. Sistematik yolsuzluk doğayı tahrip etti, insanları tahrip etti, liyakati tahrip etti ve insanlar şu bağlantıyı gördü. Yani bakın Türkiye'de çok, Can Bey de buna vurgu yapıyor. İnanılmaz bir çevre doğa şeyi oluştu, duyarlılığı oluştu. Rant ekonomisi, betonperest kapitalizm, ahbap çavuş kapitalizmin betonperest versiyonu kentlerimizin doğasını da aşındırdığı için insanlar ceza kesti. Yani niye oy verdiğini biliyor insanlar. Dolayısıyla aynı olumsuzluklardan dolayı önümüzdeki süreçte de şunu görecekler. Demokrasi yoksa bütçede denetim yapamazsınız. Demokrasi yoksa bütçedeki öncelikleri belirleyemezsiniz. Demokrasi yoksa örgütlü emek hiçbir yerde devreye giremez. Ve 18 yıldır Türkiye'de yoksulların sayısı azalmadı, arttı. Ve onlara 2-3 tane böyle kaşıkla bir şey çalarak Hiçbir şekilde onların hayatını da değiştirmediler. Yani Türkiye'de bugün TÜİK'e göre ciddi maddi yoksulluk içerisinde olan 22 milyona yakın insan var. 18 yılda bu insanların da hayatı değişmedi. Bizim şu anda yapmamız gereken şey şu. Türkiye'de muhalefette aktör çeşitlenmesi ve nitelik bakımından iktidar blokundan çok çok öndedir. Bunu kesinlikle topluma göstermemiz, anlatmamız gerekiyor. Ve biz bu Türkiye'yi ahlaklı bir şekilde ve etkin bir şekilde, ahlaklı ve etkin bir şekilde yönetebiliriz. Bu bence şu anda en temel soru şu. Giden gidiyor, onlar Türkiye'yi zaten yasaklara, yolsuzluğa boğdu. Gelecek olan yönetebilir mi? Bu soru çok önemli ve bize bakıyorlar. Bizim bu soruya sokakta verdiğimiz, ekranlarda verdiğimiz yanıtlar belirleyici olacak. O anlamda ben de pembe hani hep sürekli şunu yapacağız, edeceğiz tarzı bir siyasetçi olmadığımı biliyorsunuz. Ben size toplumdaki hakim soruyu söyledim. Bunlar yönetebilir mi? Bizim bu soruya eskisinden daha şanslı olduğumuz şey yerel yönetimlerdir. Yanıtımızın bir kısmını şimdiden verebileceğimiz için bir avantajımız var. Ama veremezsek o da dezavantaja dönüşür. Dolayısıyla bu sorunun yanıtı Türkiye'de iktidarı belirleyecek. Kesinlikle demokrasiyle ekmek arasındaki bağlantıyı toplum görüyor diye düşünüyorum ben.